Dostlar selam. Yine bir emtia piyasaları ağırlıklı, özellikle de altın ve gümüş ağırlıklı bir program yapıp karşınıza geldim. Özellikle bazı gelişmeleri hep yaptığım gibi özellikle de Optimum Portföy ile alakalı videolarımdan da göreceğiniz üzere ve arada bir de finansal piyasalardaki gelişmelere ilişkin kısa videolarımda ya da televizyon sohbetlerimde de görüleceği üzere sürekli bu gelişmeleri sizlerle paylaşmaya, olabildiğince yatırımlarınızı daha etkin ve daha doğru yapmaya yönlenmenize katkı sağlamaya çalışıyorum. Ne gördük? Özellikle Fed'in faiz açıklamasıyla beraber tekrar altın ve gümüşte zirve gördük. dört aydır biliyorsunuz, nereden baksanız hatta hatta sene başından beri üç yüz on liralardan, üç yüz on beş liralardan tavsiyelerim üzerine dolar almış olan arkadaşlar, öğrencilerim var. O tarihten beri sürekli sınırlı miktarda üretilen varlıklara yatırım yapılması gerektiği konusunu, özellikle de Mart'ın onunda korona salgınıyla beraber portföylerdeki aşırı oynaklık ve risk nedeniyle oluşan kararsızlığı gidermek adına hisse senetlerindeki aşırı iyimserliği doğru bulmadığımı, özellikle de seksen bir binde düşen endeksin, daha sonra Türkiye için konuşuyorum, tekrar eski haline dünya piyasayla beraber bulmasıyla piyasa değeri defter değeri oranlarındaki aşırı sapmaların altını çizip piyasa değeri kalkıp da bir lira olan bir şirketin kırk lira değeri olamaz piyasa değeri diye altını çizerek çok uyardığımı hatırlıyorum bu videolarda ki beni takip eden dostlar da ne yapacaklar? Bu beyan, beyanlarımı hatırlayacaklardır. Dolayısıyla aşırı iyimserlik sonrası iki sıfırın atılmasıyla beraber şu an işte endeksin gelmiş olduğu noktada yine bir net kayıp söz konusu. Özellikle de yüz yirmi beş bin endeks itibariyle düşürüldüğünde bin iki yüz yirmi beş puan, şimdi işte bin yüz dokuzlarda endeks, hatta daha da aşağı indi. İnmeye de devam edecek gibi gözüküyor hisse senetleri tarafında konuşmak gerekirse. Ama benim size bugün bahsedeceğim şey Fed'in kararından sonra karşı karşıya kaldığımız net gidilecek güvenli adres olarak dövizin, yani Amerikan dolarının anlamlı bir tercih olmadığı, piyasadaki aşırı emisyon yüzünden tarihte görülmedik miktarda Amerikan doları piyasada olduğu için Amerikan dolarının değeri, ki D X Y endeksini takip ederek ne yapabiliyoruz, değerini birebir takip etmek mümkün, düşeceğini söylüyordu uzmanlar ki ben de buna katılıyordum ki bunun sonrasında gidecek liman olarak geriye ne kalıyor?
Altın ve gümüş gibi kıymetli madenler kalıyor. Petrol de ne yaptı? Eksi kırk dolarları görerek e, neyini e, genel olarak tercih edilebilirliğini, edilebilirliğinin sıkıntılı olduğunu gösterdi. Çünkü eğer Çin, Hindistan ve diğer ülkeler üretim yapmazsa koronavirüs yüzünden petrol talepleri olmuyordu ve otomatik olarak elinde petrol bulunduranlar da daha düşük fiyatlara satmak zorunda finans tarihinde gördük, kaldılar. Dolayısıyla geriye emtia olarak bence altın ve gümüş var. Ve ne görüyoruz şimdi? Özellikle de altında gerçekten çarpıcı bir performans var ama gümüşü de hiç hafife almıyorum. Gümüş de kendi kendini sürekli güncelleyerek özellikle de miktarsal sınırlamalar nedeniyle fiyatında gerçek bir performans gösteriyor. Son olarak durumumuz ne? Altında iki bin kırk bir dolar, iki bin kırk bir nokta otuz beş dolar gibi bir neyimiz var? Ons fiyatımız var. Bunun yurt içerisinde yansıması dört yüz altmış T L. Ee, ve gümüşte de aynı şekilde onsa baktığımızda yirmi dokuz nokta doksan civarı, düzeltiyorum yirmi altı nokta dokuz civarında, her an yirmi yedi dolar olacak ve altı nokta sıfır beş civarında da neyimiz var? Gram altın, düzeltiyorum gram, e, gümüş fiyatımız var. Demek ki hem gümüş hem de onsta Fed'in açıklamasıyla beraber, yani faiz oranlarının değiştirmediği, sıfır ila sıfır yirmi beş arasında kalacağını ki beklenen de buydu. Ekonominin toparlanması için kredi plasmanlarını ve piyasaya emisyonu arttırmak adına faiz oranlarını olabildiğince düşük tutuyorlar ki borçlanma kolay olsun ve kredi akışı etkin bir şekilde tüm ekonomiyi sarsın. Tabii kolay değil. yirmi bir trilyon dolarlık bir ekonomiden bahsediyoruz. A B D ekonomisi on dört trilyon dolar Çin ve Avrupa Birliği de aynı şekilde on dört trilyon dolarlık bir bakiye. Sevgili dostlar, altın son zamanlarda özellikle çeşitli devletlerin de stoklarını arttırmasıyla başta Türkiye olmak üzere hep dikkat çekiciydi. Mesela Türkiye şu an A B D, Almanya gibi, I M F gibi uluslararası örgütler, A B D, Almanya gibi ülkeler, I M F gibi uluslararası örgütlerin arkasından aslında on ikinci sırada ama Avrupa Birliği'nden daha fazla neyi var? Avrupa Birliği Merkez Bankası'ndan daha fazla, e, stok tutan, e, bahsettiğim altın rezervi bir ülke. Dolayısıyla tüm dünyada ne var? Genel olarak altına karşı zor günlerde kullanılmak üzere miktarı sınırlı olduğu için ve altın elinde bulunan ülkenin daha rahat para basabileceği gerçeğiyle beraber altın rezervi ülkelerde yükseltiliyor. Yükseltilmeye çalışılıyor. Dolayısıyla hem kurumsal bazda hem ülkesel bazda, Merkez Bankası bazında hem de bireyler bazında altının kıymeti gittikçe artacak dostlar ve mesela iki bin yirmi bir ta-, e, Temmuz ayına ait alım opsiyonlarına baktığımız zaman altının onsu için dört bin dolarlar konuşuluyor. E, gerçekten geriye baktığım zaman bazı yorumculara üzülerek bakıyorum. Yani bin sekiz yüz bin dokuz yüz dolarlara vardığı zaman altın, e, ah nerede duracak, ne zaman düşecek diyorlardı. Ya zaten iki bin sekiz krizinde, e, toparlanmaya başlayan sekiz yüz otuz üç dolarlardaki altın ons fiyatı iki bin on birin Ağustos ayına geldiğimizde bin dokuz yüz otuz üç dolarları bulmuştu. Dolayısıyla daha yeni bin dokuz yüz dolarlar, bin dokuz yüz otuz dolarlar sınırını kıran, geçen haftalarda kıran ilk zirvesiyle beraber altın şimdi yavaş yavaş yeni belli bir performansı göstermeye başlamış durumda. Dolayısıyla bana sürekli öğrencilerim, arkadaşlar soruyorlar. Bundan sonra nereye doğru devam eder? Finansal piyasalarda hiçbir şeyin kesinliği yoktur. Anı değerlendirmek gerekir. Teknik analiz tamamen tevatürü konuşur. Temel analiz yapmak, makro verileri iyi incelemek lazım. Toplam altın stokları, altın üretimi, dönemsel olarak altına düğün, dernek ve bayramlarda ihtiyaç olup olmadığı gibi birçok konu var. Ve tabii ülkelerin stratejik altınla ilgili temayülleri de önemli. Altında da gümüşte de gelecek görüyorum. Yukarıya ivmelenmenin devam etmesini bekliyorum ama dediğim gibi her şey ceteris paribus. Eğer anı değiştirecek başka bir gelişme olmazsa dün gördüğümüz gibi Beyrut'taki korkunç patlama yüz kişiye mal oldu ve ne olduğu net hala belli değil. E, sabotaj mıdır, arkasında ne var ama işte iki bin yedi yüz elli tonluk bir e, şey var, e, söz konusu olan bir amonyum nitrat var. Bunun ne olması, patlaması durumu söz konusu ama niye patladı, iki senedir niye oradaydı gibi bir sürü konu var. Yani dolayısıyla dünya dengelerinin değişmemesi durumunda, hatta savaşların ya da koronavirüsün ikinci, üçüncü kez nüksetmesi durumunda, şu an bütün ülkeler ikinci nüksten bahsediyor, ikinci yukarı çıkıştan bahsediyor, bayramda bizim de yaşadığımız gibi altının ve gümüşün önü açık gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabii aylık olarak ben Optimum Portföy ile alakalı videomu güncelliyorum. Orada olması gereken varlıkların oranlarını tekrar hatırlatıyorum sizlere. Onun için beni takibe devam ediniz. Beğendiyseniz videomu paylaşırsınız. Size sağlıklı, dikkatli ve bol düşüneceğiniz, piyasalarla ilgili yorum yapacağınız ve aşırı iyimserlikten kaçacağınız günler diliyorum. Saygılarımla, sevgilerimle.